Merhaba sevgili aile ve öğretmenler. Bugün sizlerle birlikte etkinlik videolarımıza devam ediyoruz. Bugün gösterdiğim söyle aşamasında etkinlik videolarımızı sürdüreceğiz.
Evet, biz bu etkinliğimizde bir basket potamız vardı. Bunu kullanmak istedik.
Hı hı.
Ee, siz bunu normal sepet varsa evde bir sepetle de gerçekleştirebilirsiniz. Ee, burada toplarımız farklı renklerde toplarımız var. Bu farklı renklerdeki toplarımızın üzerine seslerimizi e, yapıştırdık. Aynı şekilde potamızda da aynı şekilde e, seslerimiz var. Daha sonra çocuğumuzla birlikte bu basketbol topunu sepete attırıp e, ve üzerlerindeki sesleri birleştirmeye çalışacağız. Ana e, amacımız bu olmuş olacak.
Aynen. Hı hı.
E, bu etkinlikte e, anne baba rolünde olan e, ben olmuş olacağım.
Hı hı.
Arkadaşım da öğrenci rolünde, yani çocuk rolünde olmuş olacak.
Evet. Basket toplarının üzerine ünlü harfleri koyduk. Ee, basket potasının üstüne de ya da sizin evinizde sepet varsa ya da bu tarzda farklı bir şey varsa onun üzerine de ünsüz harfleri koyup o şekilde etkinliği yapabilirsiniz.
Evet. O zaman başlayalım mı?
Başlayalım. Hı hı.
Başlayalım o zaman. Melike, çok güzel toplarım var.
Evet.
Bu topları potaya atalım mı?
Atalım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. İlk başta bana o harfin ne olduğunu söyler misin?
Da E yazıyor.
Çok güzel. Bana vermek ister misin? Atarken daha rahat olsun. Peki Melike, burada ne yazıyor?
Hmm.
Hmm, çok güzel.
<laughs>
Şimdi at bakalım potaya.
Oo.
Süpersin. Harika attın. Süper basketti. Melike, bir E vardı. Hmm oldu. Burada ne yazıyor?
N.
Süpersin. Çok güzel. İlk basketbol topunu attın.
Yaşasın.
Süper de basket oldu. Şimdi ikincisi.
İkincisini atıyorum.
Evet, ikinci topu alabilirsin. Burada ne yazıyor?
İ.
Süper. İyi alayım ben.
Hop. <laughs> Yapıştırılmış.
Hoppa. Evet. Peki bir bakalım. Burada ne var acaba? Melike, burada ne?
Hmm.
Hangi ses var?
I.
Oo. Şimdi atabilirsin o zaman.
Hop.
Vay, ikincisini de attın. Ama bir bakalım. İ vardı. I'yı birleştirdin. Melike, burada ne yazıyor?
İ. I.
Melike, burada il yazıyor. Sen söyle.
İl.
Süper.
<laughs>
Şimdi diğer topu alabilirsin.
Alayım bunu.
Evet. Aa, topun çok güzel.
A.
Evet. Aa, peki topun hangi renk?
Sarı.
Süpersin. A'yı alayım mı ben?
Hop. Ben de alalım.
Tamam, A'yı da aldık. Çok güzel. Şimdi burada ne yazıyor?
K.
Süper. Atabilirsin.
Hop. Ay bu da.
<laughs> Üçte üç, süpersin.
<laughs>
Peki burada A vardı. K aldın. Melike, burada ne yazıyor? Ak. Şimdi sen oku.
Ak.
Süpersin. Oyunumuz süperdi. Sen üç topun üçünü de attın.
Evet.
Süpersin.
<laughs> Evet, şimdi de e, ikinci aşamamız olan gösterdiğim söyle aşamasındaki etkinlik videosu ile birlikteyiz. Gördüğümüz gibi yine harf kartlarımızı dizdik. Bugün yine Osman öğretmen rolünde, ben de öğrenci rolünde olacağım.
Evet, şimdi yapacağımız şey, görüyorsunuz iki takım kartları yan yana sıraladık. Bir kartların e, grubu bende, diğer kart grubu da e, öğrencimizde, çocuğumuzda olacak.
Hı hı.
Bu gösterdiğimiz söyle aşaması olduğu için e, siz anne baba rolündeki olan kişiler e, ilk başta bir ayağını e, sesli olan bir harfe, sese, diğer ayağını da sessiz olan bir sese koyacak ve bu durumu e, öğrencinin, e, çocuğunuzun okumasını bekleyeceksiniz.
Hı hı.
Böyle bir durum var. E, bunu hatta oyunlaştırabilmek için şu durumda yaşanabilir. İlk başta ben yapacağım. Yaptıktan sonra da sıra sana geçti. İşte sen e, ayaklarınla yine tekrardan bir hece oluşturup e, sen bana bu sefer bunun hangi hece olduğunu bana sorabilirsin şeklinde de çocuğunuzla beraber karşılıklı olarak hem sıra çalışması da olmuş olur.
Hı hı.
Aynı zamanda da oyunlaşmış da olur. Bu şekilde de ilerlettirebiliriz. Hazır mıyız?
Hazırız. Başlayalım.
Tamam, o zaman başlayalım.
<laughs>
Melike, şimdi seninle beraber harika bir oyun planladım. Görüyorsun burada kartlarımız var.
Hı hı.
Bende de aynı kartlar var. Sende de aynı kartlar var. Yerleri biraz karışık ama onu bulmamız lazım, tamam mı?
Tamam, anlaştık.
Burada yine sırayla yapacağız. İlk başta ben ayaklarımı bazı yerlere koyacağım. Yetiştirmeye çalışacağım böyle ayaklarımı. Yetiştirdikten sonra hangi ayağım hangi seslerdeyse, hangi harflerdeyse sen onu okuyacaksın, bana söyleyeceksin. Sonra sıra sana geçecek.
Hı.
Sonra sen bana göstereceksin. Sonra ben okuyacağım. Anlaştık mı?
Tamam. Anlaştık, anladım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi başlıyoruz o zaman. Dikkatlice bak. Ayağım burada. Bir ayağım burada. Melike oku.
En.
Süpersin. Şimdi sıra sende.
Hmm. Oku.
Ha.
<laughs> Evet.
İn. Evet, süper.
<laughs>
Şimdi bende sıra. Hmm. Oku.
İn.
Hmm. Melike. İl. Şimdi sen oku.
İl.
Süper. Şimdi sıra sende. An.
Evet, on.
Evet.
<laughs>
Bu sefer ben ayağımın birisini uzattım. Birini de buraya koydum. Oku.
Hmm.
Ak. Şimdi sen oku.
Hmm. Ak.
Ak. Çok güzel. Sıra sende.
Sıra bende. Uzandım, buraya geldim.
Ee, en.
Evet.
Yuhu. Şimdi bir şey daha yapalım. Son bir kez daha.
Tamam.
Oku.
Ek.
Ek. Şimdi sıra sende. Sen de son kez.
Al.
Evet.
Süpersin.
<laughs>
Harika oynadık. Harikasın.
Yaşa sevgili aile ve öğretmenler. Okuma için e, olan etkinliklerimizi tamamladık. Şimdi de konuyla ilgili e, iki e, sesli açık hecelerimizle ilgili yani e, diğer etkinliğimize geçelim. Burada ise bu sefer ne çalışacağız? Yazma çalışacağız.
Evet, bu etkinliğimizde de biz şöyle bir şey kurguladık. İşte buzdolabının içerisinde bir dondurma olabilir. Çocuklar bilirsiniz dondurmayı çok sever. Ee, bu böyle bir durumda ne yapabiliriz, nasıl bir şey yapabiliriz diye düşündük ettik.
Evet, o bilgisini nasıl kullanabiliriz yani, evet.
Evet. Açabilmek için belki tekrardan aa açalım ama burada işte buzdolabı şifre istiyor gibi bir şey söyleyebiliriz. İşte şifreyi sen söyle bakalım, bu şekilde yazacaksın gibi bir şey kurgulayabiliriz. Şimdi bununla ilgili bir etkinliğimiz olacak.
Evet.
Ben baba rolündeyim, arkadaşım da çocuk rolünde.
Aynen öyle.
Melike, canım dondurmam istedi senin.
Hadi başlayalım. Oo. Evet, açmak istiyorum onu.
Açılıyor mu?
Açılmıyor.
Açılmıyor.
<laughs>
Melike, şimdi bu kalemi al, söylediğim şeyleri yazarsan buzdolabının parolasını gireriz ve artık bunu açabiliriz.
Tamam. Hmm.
Tamam, çok güzel.
Tamam, anlaştık.
Melike bana bir ak yaz.
Ak.
Wow, ilk parolamız doğru. Şimdi ikinci parolaya geçiyoruz. İn yaz.
İn.
Hmm. Melike. İn. Şimdi sen yaz.
Hmm. İn.
Tamam.
<laughs>
İyi. İki tane parolamızı girdik. İkisini de doğru yaptık. Şimdi son parolamız geliyor. Evet. Şimdi bekleyelim. Bu parolamızı denedik, oldu mu?
Yanlış yaptım. <laughs> Evet.
Olmadı. Parolamız dur.
Unuttun mu parolayı?
Şimdi parolamızı buraya mı yazalım?
Evet.
Ben parolayı hatırlamaya çalışıyorum şimdi.
Tamam.
Hmm. Tamam, hatırladım.
<laughs> Tamam.
Melike. Ek. Parola buydu.
Ee, hmm.
Hmm, dur bakalım parolayı ben göstereyim sana tekrardan.
Tamam.
Buraya yazalım, parola yazma yerimiz burası.
Hı hı.
Ek. Şimdi sen yaz.
Hmm. Ek.
Süpersin şimdi.
<laughs> Hadi dondurma yiyelim.
Üç tanesini açtık ve dondurmayı açacağız. Süpersin.